İkinci gün.
Evet, ikinci gün yine Gama'ya tester almaya geldik bu sefer. Aa, buradan şey de bak, ha, burada yoktu ama. Boru arıyorduk ya dün.
Yoktu.
Tamam.
Geldik.
Ee, tester alalım. Boyaya karar vermemiz lazım. Adam dedi ki karar verin. Bir de bugün avize bakacağız. İki önemli işimiz var.
Evet, hadi oradan da eve geçeceğiz bir daha.
Oradan da eve gideceğiz. İnşallah halledebileceğiz hepsini. Göreceğiz.
İnşallah. Günaydın.
Günaydın.
Günaydınlık bir hava kalmadı ama.
Öğlen artık. Tünaydın.
Tünaydın.
Biraz tünaydın. Tekrar boya alanındayız.
Şimdi.
Şimdi şundan eminiz.
Evet.
Bundan da alternatif aldık. Güzel aslında. Ama aldık bir alternatif.
Bir de evin geri kalan bütün duvarları.
Ee, bir de geri kalan duvarları için aldık. Şimdi bu önce yeşil olan. Şunu alternatif olarak aldım, yeşil.
Görünüyor mu acaba? Görünüyor. Bu daha yeşil yeşil.
Bu daha yeşil yeşil. Bu gri yeşil.
Evet. Bir kurusun o.
Bir kurusun. Bir twist, aynen. Bu bununla aynı kartelada.
Hı hı.
Yani aynı da açık tonlusu. Bunun aynısının beyaz katılmış hali gibi yani.
Evet.
Bu da güzel ama daha yeşil yeşil.
Tamam, hadi diğerlerine.
Diğerleri şimdi Oat biscuit.
Hadi bakalım.
Şimdi veganlar bunu sever. Şöyle yukarı doğru boyayayım diyorum. Ne dersin?
Boya. Varla yok arasında bir renk.
Evet. Ama bu zaten hani beyazın alternatifi olarak yani.
Bütün ev olacağı için geri kalan. Evet.
Zaten hani renk renk değil de
Aynen, bunu beyaz yerine bunu kullanır mıyız diye bakıyoruz.
beyaz yerine hani koridorlarda ya da yukarıki odalarda. Beyazın alternatifi için güzel bu arada.
Bence de güzel. Şöyle yakından göstereyim. Güzel.
Klas.
Evet, bence de.
Klasi.
Hadi diğerlerini de deneyelim, topluca gösterelim.
Topluca gösterelim aynen.
Yorgun görünüyorsun.
Yorgunum. Yorgunum. Şimdi bu yeşilde kararımız hala devam ediyor. Tek duvar. Komple değil. Yanına şunu seçmiştik.
Yaklaşayım da görsünler.
Şunu seçmiştik yanına. Bu, sonra dedik ki evin geri kalanı ne olacak? Onun için bir renk bakalım dedik. Şunu baktık ve beğendik.
Şu yani tam çıkıyor mu bilmiyorum ama kum beji.
Ne benziyor?
Evet.
Ee, şey diye geçiyor Türkçesi, yulaf.
Ha.
Yulaf diye geçiyor. Yulaflı bisküvi rengi diye geçiyor Türkçesi. E, oradan da renginden şey yapabilirsiniz. E, şu da ikisinin yan yana duruşu.
Evet. Yani çok taze boyandı. Bir de tabii benim boyamam da yani. Hadi koyu da telafi ediyorsun da açıkta.
Aynen. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. O ikisinin çok uyduğunu düşünüyorum. Şundan vazgeçiyorum.
Tamam.
Bu ikisi duvarın bir tanesi bu olacak. Geri kalan salon, hol, her yer aslında ee, böyle olabilir diye düşünüyorum.
Tamam. Evet. Evin geri bütün kalanı bu renk olabilir.
Evet.
Bence de.
Niye olmasın?
Salonda bir duvar şu.
Aynen.
Bir de şöyle bir sorunumuz var. Ya iğrenç görünüyor şu duvar bu.
Ya evet, yani bunu aynı rengi şunu gittik buraya vurduk.
Şu.
Dedik ki yatak odasının bu duvarı da aynı bunların mavi yaptığı gibi biz de yeşil yapalım. Ya arkadaşlar berbat durdu.
Yani şu an videoda tela söyleyemiyorum, telaffuz edemiyorum ama harbiden iğrenç duruyor yani.
<laughs> Ma altı mavi diye. Gerçekten.
Anlamadım niye öyle durduğunu.
Kurusun birkaç güne. Altı mavi diye herhalde.
Arkası mavi diye herhalde, bilmiyorum. Çünkü beyaz duvarda böyle duruyor yani.
Beyaz duvarda bizim
Kurumuş halde şu. Şu yeni vuruldu. Bu da kurumuş yani artık.
şu bayağı bir hafta önce, geçen hafta vurmuştuk.
Evet.
Okey, bu istediğimiz renk bu. Aynı boya orada farklı duruyor.
Bence maviden öyle duruyor.
Herhalde maviden öyle.
İnşallah. Bir de kurusun.
Hadi bakalım.
Göreceğiz. Neyse şu rengi beğendik. Yine arkadaşlar bu arada bu inanılmaz ya.
Beğendik, evet.
Yani yine başa pembe abi. Yani pembe renk abi.
Kesinlikle bak, Kartea'nın yanlış olduğunu düşünüyorum.
Evet pembe yani.
Kartea'nın yanlış olduğunu yüzde yüz düşünüyorum. Yani
Şeyi gösterdik mi ya? Banyoları.
gösteremedik galiba tam ya.
Durun size bu arada banyoları göstereyim.
Aynen.
O tuvalet bitti. Şuranın tuşu gelecek. Şu spot yerine oturtulacak. Lamba. Lamba almamız lazım biliyorsunuz. Taşlar böyle, buralar boya kalacak. Bu da banyo. Işıklı ayna. Bunlar geldi. Havlu pan geldi. Siyah. Bu yerine takıldı. Güzel ya. Her şey oldu. Aa bir dakika şunu söyleyeyim de değiştirsinler. Şu metal değil siyah olsun.
Hı.
Gideri metal rengi getirmişler. Onu söyleyeyim, siyahını taksınlar.
Nerede bir daha?
Şurada bak.
Hmm.
Bunun siyahını getirsinler.
Çok da fena da durmuyor aslında. Yerlerde gri ya, öyle kalabilir yani.
Olabilir o zaman. Tamam. Kalabilir.
Kalabilir. Ee, bakar mısınız bu duvardaki bu bizim seçtiğimiz.
Abi.
bin iki iki. Pardon, Arktik Koton diyor ya.
Yanlış renk mi verdi? Pembe abi, bize verdiği renk.
Böyle bir şey olamaz yani. Katalog yanlış. Ben öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar bakın. Bayağı pembe yani.
Tabii bak. bin iki iki aslında P P G Paints. Biz de P P G'den seçtik. Bu. Bizim seçtiğimiz de buydu.
Evet ama bu renkle
Kodu aynı.
şu aynı değil abi.
Bu ne abi bu? Bu ne?
Pembe çık.
Pembe. Çıkıyor mu orada? Çok açık. Belki çıkmıyordur ama.
Çok böyle flu flu çıkıyor. Neyse.
Ama yani hani alakası yok. <laughs>
Şeye inelim, aşağıya inelim.
Evet.
Komşular ne yapıyor? Gözetliyor musun komşuları?
Yok ben gözetemiyorum ya.
Şu Niko'ya gidip söyleyelim abi, şurayı su bastı ya.
Allah.
Yan komşumuz da evlere şenlik. Sol tarafımız.
Biraz o deli o. <laughs>
Hep sen mi deli olacaksın?
Onun benden çok şey var. Dinsizin hakkında. <laughs> İmansız diye.
Hadi bakalım. Duvarlar kuruyor. Bak bir tek şurası kaldı. Yani bir tek demeyeyim de şunlar kaldı. Burada cam vardı hatırlıyorsunuz.
Köşelerde hafif hafif kaldı. Ee, şu yıkılan duvarların arkalarında hafif kaldı ama.
Evet. Evet, şuralarda falan izler var hala. Evet, sadece bir iki ıslak yer kaldı.
Evet.
Onlar da kuruyunca artık boyaya hazır.
E,
Ee, yerlerin egalini dökülecek. Yani arkadaşlar bir incecik beton gibi bir şey dökülecek yerlere ki dümdüz olsun ve üstüne parkeler gelsin diye.
evet, aynen. Gel ben sildim, sen anla.
Saçlarım çok fena, o yüzden çıkmak istemiyordum. İşte yerlere beton dökülecek. Çok ince bir katman beton, onun üstüne parkeler döşenecek. Yerden ısıtma olduğu için onu kaybetmek istemiyoruz doğal olarak. Ama taşı da kırarsak bu sefer çok riskli. Daha önce söylemişizdir. O yüzden yarın dökecekler, üstüne kaplayacaklar. Sıvalar neredeyse dediğim gibi kuruyacak, kurumak üzere. Son haftaya boya başlayacak. Sonra boyadan sonra artık bir iki ufak iş kaldı ya. Çok bir şey kalmadı bence. Ve şeyden çok mutluyuz.
Evet.
Yani ne kıçımızı mı kaşıyalım, dişimize mi vuralım, ne yapalım bilmiyorum ama e, bu işi yapan ustalardan, Hakan Usta ile Osman Usta'dan gerçekten çok memnunuz. Çok çok iyiler. Her konuda çok anlayışlılar ve çok fazla hikaye duyduk. Şu ana kadar hani nazar değmesin, bizim peşlerinden koşmamız gerektirecek bir şey yaşanmıyor. Bize ne gerekiyorsa onu söylüyorlar. Bu malzemeler alınsın, şunlar şu tarihte gelsin. Geri kalan her şeyi onlar devam ettiriyor. Yani aman şurası iyi mi oldu, kötü mü oldu noktasında onlar müdahale edip her şeyi hallediyorlar şu ana kadar.
Çok mutluyuz. Yani en sonunda zaten anlatırız. Onlarla da bir video çekeriz. Kendilerine de selam olsun buradan izliyorlarsa. Ee, arada sabahları takılıyor Hakan Usta bana. Çok erken kalkıyor, beni de arıyor. Her gün konuşuyoruz telefonla. Beni de arıyor. Açmayınca şey yapıyor. Böyle geç hani toplantıdayım ya da uyuyorum o saatte diyelim. Geri arayınca o günaydın diyor. Uyandın mı sen falan diye böyle takılıyor bana. Çok tatlı insanlar ya. Buradan selam olsun onlara. İletişim bilgilerini zaten paylaşırız. Hani iş tamamen bitince paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Öncesinde bir şey söylemeyelim. Ee, ama en sonunda hepsini anlatırız size. Böyle şu an böyle kapı bu arada bu geldi. Bunu yerine oturttular. Ee, deneme çekimi yapıldı. O video geldiyse bize. Video, yani gelemiyoruz gün içinde çalıştığımız için video çekiyorlar. Videoları atıyorlar bize şöyle oldu böyle oldu diye. Kapı içeride otoparkta. Onu gösterdik mi bilmiyorum size.
Gösterdik diye hatırlıyorum.
Tamam, bir daha. Yeni gelenler vardır bu videoda. Onlara gösterelim. Kapı bu. Böyle dört camlı, ortadan bölmeli, demir, metal bir kapı aldık oraya. O alanı kullanmak için. Güzel. Bayağı güzel. Videosu da geldi.
Hı. Biz şuraları boyayabilir miyiz?
Güzel olmuş. Bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Bunlar yalıtım maddesi. İçerisi, dışarısı çok soğuk olmasına rağmen burası iyi durulabiliyor. Önemli.
Boyayabileceksek ben boyarım buraları.
Sana da eğlence olsun.
Bana da iş olur.
Şu ışığı değiştireceğim aklımda. Onu hazır herkes buradayken söyleyeyim de değiştirsinler. Böyle şu ana kadar ya. Üst taraftaki banyolar falan bitti zaten. Onları gördünüz. Ne oluyor lan? Ha.
Tamam.
Tamam mıyız?
Gidelim. Tamam, gidebiliriz.
Gidebiliriz. Bence bir şeyimiz yok. Evi kapatalım.
Aynen. Evet.
Oy, hadi bakalım. Arabayı da kapıya koyduk. İkinci çöpümüz de doldu ya. Yeşil çöpü soruyordun ha.
Hmm, buradaymış evet. Dolmadı daha buna var ya.
Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Yorulduk. Böyle olabilir miyim?
Kebap evde.
Kebap mı?
Evet, Farmet.
Üstümüz başımız perişan haldeyiz ya.
Çok perişanız. Hemen yemeğimizi yiyip e, internetten bugün alamadıklarımızı sipariş vereceğiz.
Almamız lazım.
Onların bu hafta hallolması lazım.
Evet. Artık veda edebiliriz bence ya. Yorulduk bugün.
Aynen. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.
Herkes kendine iyi baksın.